Doğada sürekli enteresan bir şeyler oluyor. Mesela sıcak havalarda yüzümüze doğru tatlı tatlı esen o rüzgar. Acaba nasıl oluşuyor? Hadi birlikte inceleyelim. Sıcak havanın oluştuğu bölgede ısınan hava genleşerek yükselir ve böylece yükselici hava hareketi meydana gelir. Doğada, yani açık havada bu yükselici hava hareketinin sonucunda bulutlar oluşur. Bu, az sonra yağış olabileceğinin habercisidir. Genleşen hava moleküllerinin birbirinden uzaklaşmasıyla ise işte bu bölgede alçak hava basıncı oluşur. Büyüklerinin "Hava bugün çok sıkıntılı, hem sıcak hem de bulutlu, biraz yağsa da rahatlasa" dediğini hiç duydun mu? İşte bu havalar o bölgede alçak hava basıncının oluştuğunu gösterir. Soğuk havanın oluştuğu bölgede ise büzüşerek birbirine yaklaşan hava moleküllerinin etkisiyle alçalıcı hava hareketi meydana gelir. Alçalıcı hava hareketi sonucunda hava açılır, güneş pırıl pırıl parlar. Fakat her şeye rağmen hava soğuktur. Burada yoğunlaşan hava yüksek hava basıncı oluşturur. Büyüklerinin "Hava ayaza çekti, güneş var ama dışarısı buz gibi" dediğini hiç duydun mu? İşte bu havalarda yüksek hava basıncının oluştuğunun habercisidir. Hava basıncı sadece sıcaklığın etkisiyle değişebilir. Peki bütün bunlar olurken soğuk hava ile sıcak havanın arasında oluşan hava akımını fark ettin mi? İşte şu an rüzgarın oluşumuna tanıklık ediyorsun. Gördüğün gibi rüzgar yere yakın bölgelerde soğuk hava ile sıcak havanın yer değiştirmesi sonucu meydana gelen yatay hava hareketidir. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru ilerler.